Kuşumuzun babası var arkadaşlar. Maşallah. DV 169 21 432. Boylu postlu bir erkek. Kanat yapısı güzel. Beli kuyruğu harika. Tüy kalitesi harika. Fizik açıdan çok üst sınıf bir damızlık arkadaşlar. Babası da. Kuşumuz dünyanın en iyi kolombodum kuşlarından yavrusu Afrika Milyon Dolar final 9. olmuş. Birçok torunu Kolombodum final şampiyonluğu yapmış. Kümes şampiyonluğu yapmış. Kendisi de şampiyon olan Poker Face 26'nın oğluyla kızından çıkma mükemmel bir kan çalışması arkadaşlar. Muhteşem bir kuş. Poker Face 26'yı zaten daha önceki videolarımda da anlattım. Dünyada şu an çok popüler, çok kazanan harika bir kuş. Kuşumuzun annesini de tanıyalım arkadaşlar. Kuşumuzun annesi arkadaşlar. TR 20 100 257. Kuşun annesi de Kolombodum starı. Kendisi Manisa Arena'da final üçüncüsü olmuştur arkadaşlar. Çip ayağında zaten. El kuyruk her şeyle kusursuz bir kuş arkadaşlar. Çok güzel bir dişi. Kuşun kendisi Manisa Arena'da 435 km final üçüncüsü, az klasman 21.si. Kardeşleri Manisa Dernekler Topluluğu'nda orta maraton klasman üçüncüsü, vites klasman beşincisi, az klasman 18.si, 100 km dördüncüsü, 288 km beşincisi, 475 km beşincisi, 223 km sekizincisi. Anneden kardeşi de 665 km ikincisi, orta maraton klasman 11.si, az klasman 9.sü. Bir tane daha anneden kardeşi 509 km üçüncüsü arkadaşlar. Kazanan uçan bir soy. Anne de bizim figolardan arkadaşlar. Zaten figolarımızı Türkiye'de ünlü figolarımızdan kazanan bir kuzeni Sicilya İtalya final ikincisi. Bir kuzeni Superstar Olere final üçüncüsü Winter Race'de İspanya'da. Bir kuzeni Manisa Arena final birincisi. Bir kuzeni Manisa Arena final oyuncusu. Bir kuzeni, amcası daha doğrusu Avrasya Posta'da maraton klasman birincisi. Onun yavrusu az klasman ikincisi, maraton klasman üçüncüsü, 7, 6, pardon 700 küsur kilometre üçüncüsü, orta maratonda 400 küsur civarında bir etapın üçüncüsü. Bir kuzeni Antalya Posta'da az klasman ikincisi, iki tane etap ikinciliği var. İstanbul Posta'da bir kuzeni 580 kilometre 8 dakika farkla birinci. Bir kuzeni son 3 yarışa, iki yarışa parçalanıp geldi şeyden, çatı uçumunda yaralanıp son iki yarışa gitmediğini halde az klasman 13. arkadaşlar. Daha saymakla bitmeyecek kupası var arkadaşlar. Yüzlerce kupa var altında. Manisa rekortmeni figolarımızın torunu. Günübirlik 745 kilometre galiba Türkiye rekoru elinde, Manisa rekoru elinde. Verdiğimiz her yerde %100 uçan figolarımız. Yavru da nasipse Türkiye'de uyum sağlayacağını düşündüğüm kuşlar alırsın, hayırlı olur inşallah.